Yahu hayırdır Halil Efendi, kırdın kapıyı ya.
Hocam acil bir mesele var. Hemen dini nikah kıymanız lazım.
Niye bana geliyorsunuz canım? Belediye belediye başvursunlar işte.
Resmi nikah başvurusu yapıldı. Şu an acil dini nikah kıyılması lazım. İmam nikahı.
İmam nikahı mı? Gençler bunlar mı?
Evet hocam.
Halil Efendi, benim yalnız bak, bu çocuğu hiç gözüm tutmadı. Gözümüzü bir tuhaf bakıyor. Kenafir gözlü derler ya, o misal. Yarın öbür gün kızı böyle ortada bırakıp kaçar gider. Ben onun vebaline giremem. Kusura bakma. Ben kıyamam abi nikah.
Olur mu hocam? Ben bu gençlere kefilim. Tanımasam size getirir miyim?
Ee, tan tanıdık mı? Öyle söylesene veya. Tabii, hayırlı olsun gençler.
Sağ olun hocam, çok sağ olun.
Ya hocam bazı hocalar diyor ki nikahın resmisi gayri resmisi olmaz. Nikah nikahtır. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz hocam?
Evet. Aferin Hicabi. Bazıları öyle diyor, bazıları da hayır diyor. Öyle de olmaz diyor. Demek ki ne? Aralarında bir fikir ayrılığı var. Hal böyleyken de benim bu nikahı kıymam caiz değil yani. Kusura bakmayın, ben kıyamam.
Hocam ne olur yardım edin bize. Ocağınıza düştük hocam.
Ya kardeşim, pardon hocam. Şunların nikahını kıysanız, sevenlerin arasını yapsanız, hani üzmeseniz.
Harbi şimdi sana bir kıyacağım ben burada var ya.
Siz nasıl isterseniz hocam.
Hocam durum bu kadar acil olmasa sizi böyle zor durumda bırakmazdık. Ama genç kızımızın akrabası benim yakın arkadaşım. Benden çok rica etti onları evlendirelim diye.
Halil Efendi, sen bir gel bakayım benimle şöyle. Ya Halil Efendi, kıza bir lafım yok zaten. Tek başına gelsin, her türlü nikahını kıyayım. Ama benim oğlanı gözüm tutmadı diyorum. Niye beni anlamıyorsunuz ya?
Anlıyorum hocam, anlıyorum da bu gençler birbirine sevdalılar. Kızın ailesi başlık parası için yaşı geçkin biriyle evlendirmek istiyor. Oğlan sevdasının peşine düşmüş. Kızı köyden kaçırıp buraya getirmiş. Eğer bu imam nikahını kıymazsak kızın ailesi bunların peşini bırakmayacak. Maazallah o zaman bu iş uzar.
Kızın ailesi peşini bırakmayacak derken? Ya Halil Efendi nereye düştüm ben ya? Alengirli iş ne varsa hepsi beni buluyor ya.
Efendim hocam?
Yok bir şey. İyi tamam Şevket. Sen gençleri içeri al. Tamam ben nikahlarını kıyarım onları, tamam.
Yalnız hocam nikahın geçerli olabilmesi için en az iki şahit gerekiyor.
E tamam işte Şevket var, ben varım. E, Hicabi de gelir. Hallederiz biz o işi. Zaten işimiz acil diyorsun. Ben hemen nikahlarını kıyar yollarım. Hadi sen bekleme soğukta git.
Tamam hocam. Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun. İyi akşamlar hocam.
İyi, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Hadi senden de razı olsun. Hadi geç abi geç. Geç Şevket geç. Evet gençler.
Ee, nikahınızı kıyacağız. Kıyacağız da ben öncesinde böyle bir birkaç soru soracağım size. Daha önce hiç dini nikah yaptırdınız mı?
Hayır hocam.
O zaman ilk defa evleniyorsunuz.
Evet hocam.
Peki hiç böyle bir nikahta şahitlik ettiniz mi bakayım?
Hayır hocam.
Heh. Kızım sen niye hiçbir şey söylemiyorsun? Bak eğer yani razı değilsen işe gerçekten vazgeçebiliriz yani hiç sorun değil. Hı?
Yok hocam. Ben seviyorum.
Seviyorsun. O zaman kıyacağız mecbur nikahı.
Hayır, zaten nikahta rıza şart.
He?
Ne Hicabi?
Hocam diyorum ki gönül rızası şart olması gerekiyor nikah için.
Hicabi.
Buyurun.
Sen daha önce hiç nikah kıydın mı oğlum?
Hiç nasip olmadı hocam ya.
İyi. Hadi o zaman bu nikahı sen kıy.
Gerçekten mi hocam?
Gerçek. Bu nikahı sen kıyacaksın. Haydi.
Allah razı olsun hocam.
Hocam lütfen siz kıyın nikahımızı.
Ya olur mu gençler? Ben tabii ki buradayım. Ben icabet edeceğim nikah. Bakalım Hicabi bir kıldırsın. O bizim öğrencimiz. Bakalım bilgileri doğru mu değil mi, değil mi? Hadi gel. Sana ne oluyor acaba? Geç öyle.
Beyefendi gelin siz böyle.
Siz de geçin böyle beyefendi. Böyle Hicabi.
Sen geç. Şevket.
Ha? Ay yakından göreyim diye.
Şimdi kıymetli kardeşlerim, nikah kıymak...
Şu arkası, bir dakika, arkası olmadı.
Nikah... Tamam beyefendi ben şey yaptım, Allah razı olsun. Şimdi din kardeşlerim.